Merhabalar. Mardin istikametine doğru ilerlerken Bismil yolunu kullanmayalım. Hasankeyf'ten gidelim de Hasankeyf'in son halini bir görelim dedik. Hasankeyf'e geldik. Zaten karşı tarafta Hasankeyf Barajı'nı görüyorsunuz. Ilısu Barajı'nı görüyorsunuz. Eski Hasankeyf karşı tarafta sular altında. Ve eski Hasankeyf'te olan yapılar buraya taşındı. Yeni Hasankeyf'e. Hemen arka taraflarda Yeni Hasankeyf'i de görüyorsunuz. Tek katlı, bazen yer yer iki katlı, hükümet binaları 3-4 katlı. Yeni bir Hasankeyf kuruldu burada. Arkamda da yine eski Hasankeyf'ten taşınan Zeynel Bey'in türbesini görüyorsunuz. 15. yüzyılda yaptırılmış türbe. Akkoyunlardan Uzun Hasan'ın oğlu Zeynel Bey için yaptırıldığı söyleniyor. Ve dediğim gibi Otlukbeli Savaşı'nda ölüyor. Ve burada onun için bir türbe, eski yerinde türbe yaptırıyorlar. Onun haricinde arka taraflarda da bir sürü eski yapıların buraya taşındığını, getirildiğini görüyorsunuz. Yine şu tarafta ileride eski Hasankeyf Köprüsü'nün bir minyatürü yapılmış, bir kopyası yapılmış. Karşıda El Camisi'nin minaresini görüyorsunuz. Yine Artuklu Hamamı taşındı buraya. Bu şekilde eski Hasankeyf maalesef sular altında kalırken yeni Hasankeyf'te ise bu yaşatılmaya çalışılıyor. Tabii ne kadar yaşatılmaya çalışılıyorsa her şey yerinde güzeldir. Keşke Hasankeyf sular altında kalmasaydı. Ama yine burada büyük bir Hasankeyf inşa etmişler. Ve karşıda da Ilısu Barajı su topladı zaten. Daha önce su topladığı seviyeleri zaten ileride görebiliyorsunuz. Son zamanlarda yağışların az olmasından dolayı biraz sular dibe doğru inmiş durumda ama ileriki zamanlarda tekrar yukarıya doğru çıkacaktır. Hasankeyf'in son hali bu arkadaşlar.